An itibaren Ali Muş'un evindeyim. Ali Muş evini göstereyim size Ali Muş'un. Şöyle bu kenardan çıktık. Kenardan ben görüntü alıyorum size. Ali Muş'un evi, inşaat kerestesi var burada. Bunu göstereyim size. İki tane de arı kovanı var. Ali abi şu anda şeyi görebilirsin. Ha bu naylon açıktır. Bu aynı ha böyle gördüğün gibiydi. Ee, burada ha bu saçlardan on altı tane buldum. on altı tane uzun şeylerden on altı tane bulabildim Ali abi. Senin ha bura kapalı. Bir yan taraftan girdik buraya. Şöyle bakabilirsin Ali abi. Bir de alt tarafı çekeceğim. Şunlardan. Ha bunlardan Ali abi on altı tane buldum. Ha bu uzun saçlardan dedim bana fazla var ama on altı tane buldum. Ee, şu alanı böyle bir çekeyim Ali abi dedim. Bu alanı çektim. Alt tarafı da böyle Ali abi. Gördüğün gibi alt taraf. Ama onu at yukarı, yukarı at onu. Oraya at onu yukarı. Alt tarafı da böyle Ali abi. Alt tarafta. Ahmet alt tarafta kaç tane vardı ha bu saçlardan?
İki.
İki tane vardı. Alt tarafta iki tane vardı. Üç tane de burada var. Ali abi alt tarafta iki tane vardı. Başka bir şey yok alt tarafta. Gördüğün gibi burada duvar örülü.